Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, ev kesayyibi mines semai fi zulümatun ve ra'dun ve berkun ayetinde zulümatun kısmına gelmiştik. Zulümatunun cem sigasıyla yani çoğul olarak zikri ise bulutların karanlıklarından, kesafetinden ve am olduğundan ve yağmur katrelerinin kesafetinden hasıl olan müteaddit zulmetlere işarettir. Birden fazla zulmet olması lazım burada. İşte üç tane zikrediyor üstadımız. Bir daha bakalım. Bir, bulutların karanlıkları ve kesafeti. İki, am olması, her tarafı kaplaması, umumileşmesi ayrı bir kesafet katıyor veya kesafeti kuvvetlendiriyor. Ve üç, yağmur katrelerinin kesafetinden hasıl olan, yağmur damlalarının da karanlığından hasıl olan müteaddit, yani birden fazla zulmetlere işarettir diyor cem sigasıyla zikri. Tenkir ve meçhuliyeti ifade eden zulümatun, yani sonunda tenvin var. Buna ne deniyor? Nekre deniyor ve nekre belirsizlik, meçhuliyet ifade eder. Zulümatundaki tenvin, yolcularca hakikatleri meçhul bir kısım zulmetlere işarettir. Demek o tenvin yolcuların ilmine perde olarak bir zulmeti daha ilave etmiştir. Şimdi daha önce karşılaştıkları zulmetler var ama bu karşılaştıkları durum, yani daha önce bilmedikleri, şahit olmadıkları, onlara malum olmayan bir e, karanlık bir durum, bir zulümat e, olduğu için diyor, yolculara hakikatleri meçhul bir takım zulmetler, tenvin gelmesi meçhuliyet, belirsizlik ifade eder diye. Bu içinde bulundukları, karşılaştıkları zulümat onlara meçhul bir takım karanlıklar, zulmetler anlamındadır diyor. Demek o tenvin, yani zulümatundaki tenvin, nekre olması, yolcuların ilmine perde olarak bir zulmeti daha ilave etmiştir. Yani zulmetler zaten var, bir de işte bilinmemesi. Şimdi normalde karanlık, birkaç tane karanlık var ama bir de bilinmemesi, bilmemeleri, hakikatini anlamamaları, daha önce şahit olmadıkları bir zulümat olması ne oluyor? Zulümatlara bir zulümat daha katıyor. Yani onların nazarına göre tabii. Onların nazarındaki bil, bilmemeleri ne oluyor? Karanlığı biraz daha kuvvetlendiriyor demek istiyor. O tenvin yolcuların ilmine perde olarak bir zulmeti daha ilave etmiştir. O halde bu tenvin yolcuların gözlerine perde olan zulümata bir tekittir. Yani bir kuvvetleştirme, bir sağlamlaştırma ektir diyor. Demek ki bu e, tenvin onların nazarlarında, onların gözlerinde olan, gözlerinde olan zulümat ve karanlıklara ne oluyor? Kuvvet vermek için e, tenkir olarak, yani nekre olarak gelmiştir diyor. Evet, veradun ve berkun, yani gök gürültüsü ve şimşek.
Yani gök gürültüsü ila şimşek Cenab-ı Hakk'ın azametine, kudretine delalet eden pek aşikar iki ayettir ki. E, Ayetül Kübra'da bunların e, nasıl Allah'ın kudretine delalet ettiklerine dair e, güzel izahlar var. Pek aşikardır iki ayettir ki, e, yani buradaki ayet tabi delil anlamında. İki ayettir ki e, alemi gaybtan bulutların idare ve tedbirlerine müekkel ve nizam intizam kanunlarının mümessilleri, mümessilleri ve memurları olan meleklerin yedi selahiyetlerine verilmiştir. Yani Rad ve Berk, yani gök gürültüsü ve şimşek meleklerin yetkisinde. Meleklere dizginleri verilmiş demek istiyor. Melekleri nasıl tarif ediyor? Diyor ki, gayb aleminde olan bizim görmediğimiz, biz esbab cihetini görüyoruz. Ne oluyor işte? Su buharlaşıyor, işte toplanıyorlar havada, bulut oluyor vesaire. Bu zahiri. Ama bir de onun manevi gayba, gaybi ciheti var, hakikati var. O da nedir? Alemi gaybtan bulutların idare ve tedbirlerine, yani hareketlerine, işte nasıl toplanacaklarına, nereye gideceklerine dair e, müekkel olan melekler var. Bu melekler aynı zamanda nedir? Nizam, intizam kanunlarının mümessilleri. Bunu daha önce yağmurun yağdırılması kısmında da okumuştuk. Şöyle geçmişti orada. Sonra kanunlar mümessili nizamat makesleri denilen o katrelere münasip yaratılan melaike. Benzer bir mana, yani kainattaki nizam ve intizamın kanunlar üzerinden, değil mi? Allah'ın koyduğu kanunlar birbirine e, alakalı, birbirine bakan, birbirine takviye eden, tamamlayan kanunlarla e, oluyor. E, bu kanunların dizginleri de meleklerin elinde. yirmi dokuzuncu sözde geçtiği üzere melekler onları işletiyor. İşte nizam, intizam kanunlarının mümessilleri, yani onları temsil eden, bu kanunları temsil eden ve memurları. Bu noktada bu kanunların işletilmesi de Allah'ın memurları. Nasıl ki diyelim bir sultanın neyi olur? Diyelim adalet kanunu olur. Ama kanunu koyan, e, onun esas sahibi padişahtır, sultandır. Ama işte hakim, savcı, memur vesaire nedir? Onu işletirler. Onun gibi memurları olan meleklerin yedi selahiyetlerine verilmiştir. Berk ve Rad. Sonra müsebbebatın esbapla zahirde, yani bir de meselenin esbab cihetine bakalım diyor Üstad, hikmet ve tefekkür noktasında. Sonra müsebbebatın esbapla, sebeplerle zahirde bağlı olduğuna, zahirde bağlı. yirmi beşinci sözde şöyle bir temsil verir ya bu konuyla alakalı. Bizim de yani muhakematta olsun çok karşımıza çıkıyor bu, bu mana.
E, mesela dağların e, ufku, yani ufka baktığımızda dağların tepeleriyle e, semavat bitişik görünür. Buna işte mağlatay vehmiye deniyor. Bitişik görünüyor bize. Öyle hani algı yanılması. Ama hakikatta <laughs> kilometrelerce mesafe var arada. İşte sebeple müsebbep de zahirde nedir? Bitişik görünür birbirine. Ama hakikatta sebeple müsebbep arasında pek çok ne var? Esma var. Havada münteşir olan e, olan buhar-ı maiden, yani buhardan, su buharından bulutlar izni ilahiyle teşekkül ederler. E, toplan der onlara melek, onlarla sorumlu olan melek onlara toplar, toplan der, buhar toplanır, bulut olur. E, bu bulutların hikmet-i Rabbaniye ile bir kısmı menfi elektriğe, yani menfi yani negatif elektrik hamildir. Bir kısmı da müsbet, bir kısmı da pozitif elektrik. Yani birbirine zıt. İki elektrik taşıyor bu bulutların bir kısmı hamiledir. Ee, bu kısımlar birbirine yaklaşıp aralarında tesadüm olduğundan, yani menfi elektrik taşıyan bulutlarla müsbet elektrik taşıyan bulutlar e, birbirlerine yaklaştıklarında bir çarpışma olur. Aralarında tesadüm olduğunda irade-i Halik'la, Allah'ın Halik olan bulutları da yaratan, suyu da yaratan, havayı da yaratan irade-i Halik'la, Allah'ın emriyle berk tevellüd eder. Yani şimşek doğar diyor, ortaya çıkar. Ee, bir kısım bir kısmı hücum, bir kısmı da firar ettikleri zaman sonra o bulutların bir kısmı hücum ediyor, bir kısmı da kaçıyor. Böyle yani tasvir ediyor Üstad. Bir kısmı hücum, bir kısmı da firar ettikleri zaman aralarında havasız kalan yerleri doldurmak için emri Rabbani ile tabakat-ı havaiye, hava tabakası bu sefer ne yapar? Hareket ve heyecana geldiğinde raat sadası, yani gök gürültüsü meydana gelir. Fakat bu hallerin cereyanı bir nizam, bir kanun altında olur ki, neden? Çünkü müsebbebatın esbaba bağlı olmasında çok hikmetler var. Külliyatta bunlar sözlerde, müteaddit yerlerde var. Fakat bu hallerin cereyanı bir nizam, bir kanun altında olur ki o nizamı, o kanunu temsil eden Ra'd ve Berk melekleridir. Yani ondan sorumlu olan, gök gürültüsünden ve şimşekten sorumlu olan meleklerdir diyor. Sual, Ra'd ve Berk'in zulümat kelimesine atıflarından anlaşılır ki, yani buradaki ayete göre e, zaten bir önceki kısmı neydi? Zulümatun ve barkun, şey, ayetin ayete bir daha bakalım. Mines semai fihi zulümatun ve ra'dun ve berkun. Yani atıfları nereye? Oradaki vav atıf vavı ya.
Rad ve berk zulümat kelimesine atfedilmiş ayette. Anlaşılır ki bunların zarfı yağmurdur. Çünkü zulümat da yağmurla alakalı. Yani ayet ev kesayyibin. Sayyib yağmur. Sağanak yağmur demek. Halbuki hakikatte ama öyle değil. Zarfları nedir? Buluttur. Yani şimşek ve gök gürültüsü yağmurla doğrudan alakalı değil. Bulutlarla alakalı aslında. Yukarıda da okuduğumuz üzere yağmur değildir. Halbuki zarfları buluttur, yağmur değildir. Yani bunlar bulutla, bulutla alakalı olarak, yani bulutun içinde tabiri caizse meydana geliyor. Ama burada yağmura atfedilmişler bu ayette. Cevap, dehşetinden bayılmış olan Samice o yağmurun her şeyi ihata etmiş olduğu zannedildiğine göre. Evet, şimdi dehşetinden bayılmış olan Samice. Dehşetinden bayılmış olan e, Sami olmaması lazım. Oradaki, ha buradaki Sami şu, tamam. Şimdi hep e, daha önce Sami Sami dediği, yani bu ayeti, bu temsili dinleyen, yani mümin. Ama buradaki Sami'den kastedilen e, muhatap, ayeti okuyan muhatap mümin değil ya, o sesi işiten, yani o olayın içinde karanlıkta olanlar, yani münafıklar. Evet, dehşetinden bayılmış olan Samice o yağmurun her şeyi ihata etmiş olduğu zannedildiğine göre, daha önce bunu okumuştuk yine önceki dersimizde. Ee, yani sanki zulümat yağmurun içinde gibi. Öyle bir yağmur ki sağanak, her tarafı kaplamış, mermi gibi geliyor üstlerine. İşte o yağmurun her şeyi ihata etmiş olduğu zannedildiğine göre o oradaki, yani temsildeki kişinin, kişilerin Rad ve Berk de yağmurun içine e, ya, Rad ve Berk de yağmurun içine aldığı şeylere dahildirler. Yani o yağmurun her şeyi kapladığına, her şeyi ihata ettiğine, zulümatı bile, normalde zulümatın içinde yağmur ama sanki yağmur zulümatı da kaplamış, her şeyi kaplamış olduğu için Rad ve Berk de yağmurun içine aldığı, kapladığı, kuşattığı şeylere dahildirler. Neye göre? Hakikata göre mi? Hayır. İşte bu e, bu sanat, e, muhakematta buna üstadımız e, işte kalbi hayali diyor. Yani hayali kullanarak bazı manaların işte ters çevrilmesi. Bunda da işte e, ifade olarak, etki olarak muhataba e, bakan cihetle çok e, nükteler, belaat e, letafetleri olduğunu söylüyor. Sual, zulümatın aksine, zulümat çoğul diye okumuştuk. Rad ve Berk'in müfret, yani müfret burada tekil demek yani. Yani şimşekler ve gök gürültüleri değil de şimşek ve gök gürültüsü olarak tekil, müfret yani. Müfret burada tekil demek. Müfret sigasıyla zikirleri neye işarettir? Zulümat çoğul geldi. Bunlar neden tekil geliyor?
Diyor ki cevap, yolcuların en çok nazar hayretlerini celbeden o durumda semavatın bağırmasıyla mevcudatı ani olarak ışıklandırmaktır. Yani o temsilde, o vaziyetteki olan insanların, yolcuların en çok etkilendikleri, en çok hayret ettikleri veya dehşet aldıkları konu ne? Bağırıyor, nara, semavat bağırıyor. Sanki onları tehdit ediyor. Semavatın bağırmasıyla, yani gök gürültüsüyle mevcudatı ani olarak ışıklandırmak, yani şimşek çakması. Ani olarak ışıklandırmaktır. Bunlar ise manayı mastaridir. Yani mastar ne demek? Malum fiilin özneye ve zamana bağlı olmayan haline mastar denir. Manayı mastarı. Mesela gelmek. Bu mastardır. Ama Ahmet geldiği zaman artık ne oluyor? Bir özne var orada ve bir zaman oluyor. Mastarlıktan çıkıyor, fiil oluyor. Gelmek, bakmak, içmek, işte şimşek çakmak, gök gürlemek. Bunlar mastari manalardır diyor. Yani bu manayı mastari. İşte bunlar ise manayı mastaridir. E, manayı mastari de biraz önce ifade ettiğimiz gibi örneklerde tekil olur yani. Kural olarak mastari manalar tekil olur. Gelmek. E, manayı mastari müfret olur ve ifrat ile. Yani ifrat ne demek? Yani tekil sigasıyla ifade edilir. Birinci olarak bu suale verdiği cevap şu. Bir cevap daha veriyor. Bununla bırakmıyor. Ve keza rad olsun berk olsun. Semavi ayetlerden efradı çok birer nevidirler. Yani Berk ve Rad aynı anda semavatta onlarca yüzlerce yerde atmosferde olabilir ve sürekli olan e, bir şey. Yani dolayısıyla diyor ki e, berk olsun rahat olsun semavi ayetlerden fertleri çok birer nevidirler. Nihayetinde bir nevdir. Gök gürültüsü dediğimizde bir tanedir gök gürültüsü. Çok kere olur ama gök gürültüsü birdir. Şimşek çok kere olur. Aynı anda yüzlerce yerde de olabilir ama bir tanedir. İşte diyor ki fertleri çok olsa da e, nev olarak nedir diyor? Birer nevdirler. E, yani fertleri çoğalmış olsalar da nev olarak birer vahittirler. E, mesela şimdi şöyle aklıma geldi. İnsan kainatın misali musaggarıdır diyoruz bak. Şimdi burada insan dediğimizde biz bir tane insanı mı kastediyoruz? Yok. Aslında pek çok insanı, hatta bütün insanları kastediyoruz. Ama onu insanlar kainatın misali musaggarıdır diye ifade etmiyoruz. Tekil olarak, müfret olarak ifade ediyoruz. Yani insan dediğimizde aslında fertleri çok bir nevi kastediyoruz. İnsan nevi aslında. Ama insan olarak diyoruz bunu. Külliyatta da öyle geçiyor.
İnsanlar kainatın misali musaggarıdır olarak geçmiyor. İşte burada da öyle bir durum var diyor Üstad. Fertleri çok ama e, çok olsa da nev olarak birdir. Yani şimşek birdir, gök gürültüsü birdir. E, burada onlardan maksat nevleridir. E, fertleri, efratları değildir. Yani bu ayette oradan maksat temsil bu ayet. Nevleri kastediliyor, efratları değildir. Onun için ifrat ile, yani ifrat ne demek? Yani müfret, tekil olarak zikredilmişlerdir. Gök gürültüsü ve şimşek. Evet. Ee, sual, Ra'd ve Berk'teki tenvin. Ra'dun ve Berkun. Yani nekre olarak gelmişler. Yani tenvinli olarak gelmişler. Neye işarettir? Cevap, ya mahzuf bir sıfata ivazdır. Mahzuf ne demek? Çok geçer. Külliyatta da geçer. onuncu meselede de geçer. Hazf, ed- hazf edilmiş. Yani zikredilmemiş ama mana olarak, hani mukadder olarak orada var. Ama lafızda yok. Diyor ki ya mahzuf bir sıfata ivazdır. Yani karşılıktır diyor bu tenvin. Hazfedilmiş, zikredilmemiş bir sıfat var. Berk ve Ra'd'la ilgili. Ee, ya ona bir ivazdır. Ee, nasıl? Takdiri kelam şöyle olur. Ra'dun kasifun. Ee, Ra'dun kasifun ve berkun hatıfun. Yani e, kulakları sağır eder derecede bir rahat ve berkun hatıfun. Yani alıp kaçan, yani gözü gör, gör, görmeyi alıp kaçan, engelleyen bir şimşek gibi. Demek ki buradaki tenvinler e, kasıf, yani ne demek kasıf? Berkun e, pek ha pek gürleyen, yani çok fazla, çok fazla ses çıkaran yani. Kasıf o demek. Radun kasıfun, yani çok fazla gürleyen. Berkün hatıfun da işte gözü alan, gözü kamaştıran, görmeyi engelleyen anlamında ki sıfatlar. Demek ki buradaki tenvin kasıf ve hatıf sıfatlarına zikredilmemiş, onlara karşılık olarak buradaki tenvin ya buna bakıyor diyor, yahut Rahat ve Berk'in nekre ve meçhuliyetlerini ifade içindir. Gerçekten meçhuliyetlerini ifade içindir. Yani e, çünkü on yolcular gözlerini yummuş, kulaklarını tıkamış olduklarından onları görmüş ve işitmiş değillerdir ki onları bilsinler. Yani yolculara olan meçhuliyetlerini, neden? Çünkü korkudan kulaklarını tıkıyorlar ve gözlerini yumdukları için Berk ve Ra'd ne oluyor? Onlar için meçhul bir meçhuliyet manası ifade ettiği için nekre olarak gelmişlerdir. Veya birinci mana e, kasıf ve hatıf sıfatlarına karşılık olarak da, ivaz olarak da tenvinli zikredilmişlerdir diyor.
يَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ ف۪ي آذَانِهِمْ مِنَ السَّوَاعِقِ حَذَرَ الْمَوْتِ. Yani yıldırımların verdiği dehşetle ölüm korkusundan parmaklarını kulaklarına tıkarlar diyor ayet. Bu cümle müstenife. Müstenifeyi daha önce çok kere e, zikrettik, okuduk. Ne demek müstenife? Yani önceki kısımla bağlı değil de müstakil olan, yani ayetin bir önceki cümlesiyle doğrudan bağlantılı değil, mukadder olan bir suale cevap vermek için e, zikredilen cümlelere müstenife deniyor. Bu cümle müstenifedir. Yani atıf yok burada demek istiyor. Yani müstenife derken neyi kastediyor? Burada önceki cümleyle bir atıf yok. Yani makabli ile bağlı değildir. Ancak mukadder bir suale cevaptır. Şöyle ki, vaktaki Sami şu ikinci kıssayı temsiliye işitti. Şimdi buradaki Sami tekrar eski Sami'ye döndük. Yani bu kıssayı okuyan bir muhatap, mümin, dinleyen kişi e, ikinci kıssayı temsili, yani birinci kıssa vardı ya e, işte e, münafıkların avam tabakasına hitap eden ateşlerinin sönmesi. Bu ikinci kıssa havas tabakasına temsil eden bakan ikinci kıssayı temsiliye işitti. Tabi musibetin keyfiyetini anlamak için şiddetli bir meyil uyandı. Nedir bu? Ne oluyor? Yani işin e, hakikati nedir? Vaktaki Kur'an-ı Kerim'in tasvirlerin tasvirinden malumat aldı. Musibet zede olan yolcuların da hallerini ve o musibete karşı ne yaptıklarını anlamak istedi. Kur'an e, ona e, onun aklına gelen merak ettiği izahı verdi. İşte gök gürültüsü, şimşek, yağmur, zulümat her tarafı kaplamış, gök gürültüsü var, şimşek çakıyor. Acaba onlar ne yaptılar diye zihne geliyor diyor Sami'nin zihnine, muhatabın zihnine. O musibete karşı yolcular ne yaptılar diye zihne gelen bir suale Kur'an-ı Kerim evet hemen cevap verdi. يَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ ف۪ي آذَانِهِمْ. Ölüm korkusundan parmaklarını kulaklarının içine soktular. Demekle onları kurtaracak bir melce kalmadığına, yani hem e, ne yaptıklarına, bu musibete karşı çözümleri ne diye akla geliyor ya, nasıl kurtulacaklar? Kulaklarını parmaklarına sokmak ne demek? Yani yapacak başka hiçbir şeyleri yok. Kulakları parmakla sokmakla veya gözü kapamakla musibetten, tüfeğe hedef olmaktan veya musibete hedef olmaktan kurtulunmaz. İşte demekle onları kurtaracak bir melce kalmadığına ve necat bulmak hülyasıyla denizde ellerini otlara uzatan boğulanlar gibi. Denizde boğulmak üzere olan bir insan düşünün diyor, bir çalı, dal parçası var mesela diyelim, küçücük ot gibi yani, bir ağırlığı olmayan yani. Ona yapıştığında o da seninle beraber batar çünkü bir ağırlığı yok, hafif bir şey. İşte boğulanlar gibi semavi top ve mancınıklardan kurtulmak için kulaklarını tıkamaktan mada başka bir çareleri kalmadığına işaret edilmiş, etmiştir diyor. Sual, Makamın iktizası yudhilunun yerine yec'alunun kullanılması neye binaendir? Ee, yani normalde yani e, sokmak, dahil olmak. Yudhilun daha uygun makama göre. Dehale girdi, yudhilun hani sokarlar, soktular. Sokuyorlar daha doğrusu. Ee, onun yerine yec'alun, hani nasıl söyleyelim, yapma, yaptılar yani. Şimdi yec'alune'nin kullanılması neye binaendir? Cevap, yolcuların necatlarını, kurtuluşlarını intaç edecek hakiki sebepleri arayıp bulmaktan meyus olduktan sonra o durumda onları kurtaracak bir çıkış yolu kalmadığına, bu noktadan ümitsiz, çaresiz olduklarına olduktan sonra kulak tıkılması gibi cali ve zanni şeylere müracaat etmek mecburiyetinde kaldıklarına işarettir. Şimdi ceale'nin tabii çok anlamları var. Kur'an-ı Kerim'de farklı, epey farklı anlamda kullanılmış. Yani kelimenin esas anlamı tabii değişmeden. E, bunlardan bir tanesi de yani yapma ve sahte demek yani. Cali şeyler. Hani putlar içinde vardı ya, yine kullanmıştı onu. Onların hani uydurdukları cali şeylerdir putlar. Gerçekte bir ilah değillerdir anlamında da üstad kullanmıştı. Yani yapma ve sahte. Şimdi buradaki hareket de nedir? Yani cali bir hareket. Yani zanni bir hareket. Öyle kurtuluşlarına sebep olan gerçek bir hareket değil yani. Yani bir onlara fayda verecek bir hareket değil. O yüzden de bunu daha hafif bir ifadeyle, ceal ile, yani yapmak, sokmak yerine, kulaklarına parmaklarını soktular yerine, yani boş bir iş yani yaptılar anlamında onu daha iz, e, ziyade vurgulayan ceali, yani sahte ve yapma bir iş yaptılar. Yani bu yaptıkları işin onlara hiçbir faydası yok. Boş bir iş anlamını ifade ediyor. E, yudhilunde bu vurgu yok. İşte yec'alunde ne var? Cali. Ceale kökünden geliyor ya yec'alun. Cali ve zanni. Yani zanni işte ne demek? Onlar parmaklarını kulaklarına sokmakla kurtulacaklarını zannediyorlar ama hakikatte hiç öyle bir şey yok. İşte e, yapma ve sahte anlamı olduğu için burada zanni şeylere müracaat etmek mecburiyetinde kaldıklarına işarettir. Evet, böyle bırakalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.